Mirror, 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 stand on the wall. Please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Hey, tuttumculuk oyunu oynamaya ne dersin?
Tamam, ben başlayacağım.
Tamam.
Ben tuttum. Rengi de yeşil.
Ağaç mı?
Aa, tamam.
Sıra bende. Tamam, tuttuğum şeyin boyu uzun.
Ağaç mı?
Tamam.
Tuttum. Üzerinde kabuk var.
Ağaç mı?
Aa,
Tamam, şimdi ben tuttum. Dikey duruyor.
ağaç mı?
Evet.
Tamam, ben tuttum.
Ağaç mı?
Aa, ağaç mı?
Tamam, sıra bende. Hayır ben de...
Hayır ben bildim.
Hayır ben daha bir şey tutmamıştım.
Ben bildim.
Tamam.
Öldüğünü görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım.
I love you.
I love you.
Ich liebe dich.
Ich liebe dich.
사랑해.
Sarange.
أنا أحبك.
أنا أحبك.
Я люблю вас.
Я люблю вас.
मैं आपसे प्रेम करता हूँ।
मैं आपसे प्यार करता हूँ।
Ti amo.
Ti amo.
Seni seviyorum.
Sizi seviyorum.
Hey, tuttumculuk oyunu oynamaya ne dersin?
Tamam, ben başlayacağım.
Tamam.
Ben tuttum. Rengi de yeşil.
Ağaç mı?
Aa, tamam.
Sıra bende. Tamam, tuttuğum şeyin boyu uzun.
Ağaç mı?
Tamam.
Tuttum. Üzerinde kabuk var.
Ağaç mı?
Aa,
Tamam, şimdi ben tuttum. Dikey duruyor.
ağaç mı?
Evet.
Tamam, ben tuttum.
Ağaç mı?
Aa, ağaç mı?
Tamam, sıra bende. Hayır ben de...
Hayır ben bildim.
Hayır ben daha bir şey tutmamıştım.
Ben bildim.
Tamam. Hey, tuttumculuk oyunu oynamaya ne dersin?
Tamam, ben başlayacağım.
Tamam.
Ben tuttum. Rengi de yeşil.
Ağaç mı?
Aa, tamam.
Sıra bende. Tamam, tuttuğum şeyin boyu uzun.
Ağaç mı?
Tamam.
Tuttum. Üzerinde kabuk var.
Ağaç mı?
Aa,
Tamam, şimdi ben tuttum. Dikey duruyor.
ağaç mı?
Evet.
Tamam, ben tuttum.
Ağaç mı?
Aa, ağaç mı?
Tamam, sıra bende. Hayır ben de...
Hayır ben bildim.
Hayır ben daha bir şey tutmamıştım.
Ben bildim.
Tamam.
Роскомздрав не запретит. Simple, simple. Simple, simple.
Getting ripped tonight. R.I.P. that.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin. Hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Hey, tuttumculuk oyunu oynamaya ne dersin?
Tamam, ben başlayacağım.
Tamam.
Ben tuttum. Rengi de yeşil.
Ağaç mı?
Aa, tamam.
Sıra bende. Tamam, tuttuğum şeyin boyu uzun.
Ağaç mı?
Tamam.
Tuttum. Üzerinde kabuk var.
Ağaç mı?
Aa,
Tamam, şimdi ben tuttum. Dikey duruyor.
ağaç mı?
Evet.
Tamam, ben tuttum.
Ağaç mı?
Aa, ağaç mı?
Tamam, sıra bende. Hayır ben de...
Hayır ben bildim.
Hayır ben daha bir şey tutmamıştım.
Ben bildim.
Tamam.
Ya si quieres dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero, take my dinero.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.
Görüşün bana oksijen.
Göremezsem delireceğim.
Bebeğim gel bana sokun.
Sana sıçtın abim ya.
Hey, tuttumculuk oyunu oynamaya ne dersin?
Tamam, ben başlayacağım.
Tamam.
Ben tuttum. Rengi de yeşil.
Ağaç mı?
Aa, tamam.
Sıra bende. Tamam, tuttuğum şeyin boyu uzun.
Ağaç mı?
Tamam.
Tuttum. Üzerinde kabuk var.
Ağaç mı?
Aa,
Tamam, şimdi ben tuttum. Dikey duruyor.
ağaç mı?
Evet.
Tamam, ben tuttum.
Ağaç mı?
Aa, ağaç mı?
Tamam, sıra bende. Hayır ben de...
Hayır ben bildim.
Hayır ben daha bir şey tutmamıştım.
Ben bildim.
Tamam.
I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell. I'm at the Pizza I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
Wait, we're at the Pizza Hut. We're at the Taco Bell. We're at the combination Pizza Hut and
Birlikte çıkalım da olay olsun. Orada bir toplansın bayraklar. Dikelim de olay olsun. İnat diye buna derler. Görecek herkes sonunda. İnat diye buna derler. Tarih yazacak bizim çocuklar.
Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie! Bestie! Bestie!
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.
Right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that.
Grup anketi. Kimin manitası var?
Benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar.
En çok dost kazığı yiyen.
Olur olur, yeriz yeriz.
En çok aldatılan.
Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil.
Grubun en kısmetsizi.
Herkesin manitası var. Benimse bebek gibi bir suratım.
En çok trip atan.
Seni kırdığım gibi kalbini kıracağım.
Grubun en atarlısı.
Bizde ayar alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.
Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie! Bestie! Bestie!
Gel omuzuma yaslan. Çare benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya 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 aya.
Benzer yüreğim doğal olarak da. Gel omuzuma yaslan. Çare benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya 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 benzer yüreğim. E doğal olarak da gittim.